Samandağ'da trafik kazası sonrası bıçaklı kavga. 1 ölü, 3 yaralı olayında 7 şüpheli yakalandı. Hatay'ın Samandağ ilçesinde trafik kazasının ardından iki grup arasında çıkan bıçaklı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi ise yaralandı. Olaya karıştıkları belirlenen 7 şüpheli jandarma tarafından yakalandı. Edinilen bilgilere göre olay, 21 Temmuz 2025 tarihinde Samandağ ilçesine bağlı Yeşilköy mahallesinde meydana geldi. Yaşanan trafik kazasının ardından taraflar arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek bıçaklı kavgaya dönüştü. Olayda 4 kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Yaralılardan biri, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Diğer yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olayın ardından Hatay İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, çevrede geniş çaplı güvenlik önlemi alarak kapsamlı bir soruşturma başlattı.
Bıçağı alıp kaçtılar.
Kamera kayıtlarının incelenmesi ve saha çalışmaları sonucunda, olayla bağlantılı oldukları tespit edilen 7 şüpheli kısa sürede yakalandı. Yakalanan şahıslar hakkında yasal işlemlerin başlatıldığı bildirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Hatay İl Jandarma Komutanlığı, olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için çalışmalarını sürdürüyor. Kamuoyuna gelişmelere ilişkin bilgilendirme yapılacağı belirtildi.